Babulu ma kanalıma hoş geldiniz dostlar. Evet, uzun zamandır yoktum. Geri geldim. Birazcık rahatsızdım, ondan dolayı videoları paylaşmadım. Evet, şu an ne yapıyoruz? Şu an Valorant oynuyoruz. Evet, şimdi kısa bir oyun için kopya diyeceğiz. Azıcık da pişlik yapacağız, bir şeyler yapacağız, eğleneceğiz. Bu arada mikrofon açık, herkese açık. Küfür müfür duyarsanız da duymamış olun lütfen. Evet, başlıyorum kopya bölümüne. Biraz geç girebiliriz ama olabilir. Bu arada iyisinizdir inşallah. Bir sıkıntı yoktur. Bu ara Covid var. Çok sağlam Covid var hem de. Benim çalıştığım iş yerinde de şu an bir toplam böyle bir 6, 7, 10 kişi filan.
Karşılaşma bulundu.
10 tane Covid var. O yüzden maskeleri toplu taşımada çıkartmayın bence. Devam edin. Dışarıda çıkartın ama toplu taşımada çıkartmayın. Evet. Hop. Büyücüyü seçelim.
Bil ki ben hem kalkan hem kılıcım.
Sağlıkçı aslında. Çek. Selamünaleyküm. Sesim geliyor mu? Kimse ses vermiyor. Brimstone çıkabilir. Brimstone olmasın. İki tane seçti. Brimstone'a wow, Reze çıktı. Bombala patlala, bombala patlala. Şimdi sıra oyunda. Ulan tüh lan, karşımızdaki sağlıkçı la. Anam. Sağlıkçı, İstanbul'da toplu taşıma ücreti var mı? Ücretsiz diyemez sana. O da Haziran sonunda bitiyormuş. Ne yapacak bu sağlıkçılar? Ağlayacak. 600 lira aylık olmuş İstanbul'da ya. Arkadaş bu kadar da toplu taşımada ücret o kadar olur mu ya?
Seyircileri bende. O duvar yapsın, ben yıkarım. Ne olacak?
Yıksın bakalım. Selamünaleyküm. Sesim gelir mi?
Çanta yolda.
Hadi zıpla. Hop, boom. Ça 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 ça. Şuradan kesin bir gider.
Çanta yolda.
Alamıyoruz. Ça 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 ça.
Buraya dikkat. Geliyorum.
Bir destek.
Çullanalım.
Şunu atalım.
Bomba!
Bomba dostum yolda.
Bomba dostum yolda. Birden fazla düşman. Dolduruyorum. Bomba!
O gizli şey bakalım. Allah Allah.
Başka?
Bir tane indirdik dost.
Çok net.
Lan bunu alama.
Orada.
Lan. Alsana.
Dolduruyorum.
Ha iyi, sen ne yapıyorsun?
Spike yerleştirildi.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Çanta dostum yolda.
Bir düşman kaldı.
Yes be.
Sen durdur, ben indiriyorum. Sen durdur.
Ayakta kalan son oyuncu.
Helal. Helal. Öldün ama güzelsin.
İfadelerini aldık. Var mı bana alan?
Selamun aleyküm.
Çanta yolda.
Ben anlamadım. Benim sesim gitmiyor mu ya? <coughs>
Sage'in duvarlar düşüyor.
Selamun aleyküm.
Bomba! Çanta yolda. Bomba! Bomba!
Anam öldüm ya la. Dur bakayım şuradan. Sohbet diyor. Mevcut bas konuş diyor. Bas konuş yapalım. Ha dur, otomatik diyelim. V'ye mevcut bas konuş. Yaşayan var mı?
Bomba! Orada.
Aha öldü.
Heh, biri gitti.
Ateş!
Ayakta kalan son oyuncu.
Güm.
Hadi yavrum salla.
Çanta yolda.
Hadi vur vur vur. Allah seni ne yapmaya.
Oha! Parmaklarımı ne biçim havaya uçuruyordum. Bir şey olmadı ama acıyor.
Selamun aleyküm.
Çanta yolda.
Vay! Vay! Vay!
Vamos gençler.
Birazdan götümüzden çıkacak ses.
Çanta yolda. Bomba! Bomba!
Attı.
Bomba dostum yolda. Bomba! Bomba dostum yolda. Çanta yolda. Çanta yolda.
Spike yerleştirildi.
Bas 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 bas.
Dolduruyorum.
Bırak lan silahı. Çakal. Bırak ulan silahı.
Çanta yolda. Ah!
Ayakta kalan son oyuncu.
Aha kafamdan vurdu.
Bu yarının son turu.
Açın keselerin ağzını. Sonrası yok.
Ciddi oynayın beyler bayanlar, lütfen ciddi oynayın. Ah yazık. Tüh, ne yapsak şimdi?
Bir şeyler patlatmam lazım.
Oo. Neyse bu seferlik affedersin.
Eğlenmeye hazır mıyız? A'da düşman görüldü. Bomba! Bomba! B'de düşman görüldü.
Bas gaza yavrum, bas gaza.
Spike B'de düştü.
Lan ölsene.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum o kadar sıktım lan, o kadar sıktım. Vallahi bilseydim sıkmazdım.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Son 30 saniye.
Arkadaş. Arkadaş. Lan öldün mü? Tüh.
Taraf değiştiriliyor.
Bombaları yiyince kaçışacaklar.
Ne carladın lan?
Hepsini tek tek avlarız.
Terbiyeli olun lütfen.
Orada. Orada.
Hepiniz öleceksiniz.
Orada.
Hepinizin sonu böyle olacak.
Lan bari bu eli alalım be.
Bomba dostum yolda.
Bomba dostum yolda.
Çanta yolda. Bomba!
Allah Allah. Allah Allah deyip geçme.
A'da düşman görüldü. Bomba! Çanta yolda. Dolduruyorum.
Hadi kur kur. Götüne vura vura nasıl kaçıyor?
Spike'ı düşürdüm.
Spark'ı...
Bomba! Tut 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 tut.
Son 30 saniye.
Ben kuruyorum.
Çanta yolda. Çanta yolda. Spike yerinde.
Ya yazık. 29 canım mı kaldı senin kuzum?
Bir düşman kaldı.
Ben kaptım.
Bomba! Hazırlanın. Dikkat.
Sen oynamayınca böyle oluyor.
Tekrar başlıyoruz.
Senden var ya kralsın sen, kralsın. Pardon, kraliçesin, kraliçe. Adamın dibiyim lan ben.
Silah var. Kıyameti koparacağız.
Evet. Bunun için mi o kadar uğraştın?
Bomba dostum yolda. Dolduruyorum. Düşman görüldü. Dolduruyorum. Bomba! Çanta yolda. Bomba! Bomba! B'de düşman görüldü. Bomba dostum yolda.
Boşuna bomba sallıyoruz ha.
Dolduruyorum. B'de düşman görüldü. Çanta yolda. Çanta yolda. Ciao. Çanta yolda.
Çal bella, çal bella.
B'de düşman görüldü.
Neler gelir?
Bir düşman kaldı.
Saldırın! Saldırın! Geçen gün şu kapının açılışını gösterdiler. Ula hele var ya öl.
Hadi bakalım, izliyorum. Hadi. Ne oldu? Evet hadi.
Daha da kalmadı. Dolduruyorum.
He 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 işte.
Bu ateş gücüne yetişemezler. Sıkıntı yok. Var mı bana alan?
Ya tamam carlama, tamam kardeş, tamam kardeş. Sakin ol.
Patlak verecekler.
Çatla patla.
Tut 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 tut. Bomba! Dolduruyorum. Bomba! Oh. Bomba! Tut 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 tut.
Yallah tazik.
Çanta yolda. Oh. Dolduruyorum.
Nasıl yapalım sen söyle.
Çanta yolda.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu. Son 30 saniye. Tek tabanca.
Kusura bakma reis, yapacak bir şey yok.
Son sayı.
Bir şey mi dedin? <laughs> Pardon, kulaklar hala çınlıyor da.
Bir şey söyleyeyim mi? Bir şey söyleyeyim mi? Maç skoru gibi anlatıyorsunuz valla. Yani tabii ki de yani.
Sage'in duvarlar düşüyor.
Şimdi
Orada.
yani şu an oynat Uğur'cum.
Bomba!
Oynat.
Bomba! Çanta yolda. Birden fazla düşman A'da. Bomba! A'da düşman görüldü.
Dolduruyorum.
Çanta yolda. Çanta yolda. Bomba dostum yolda.
Yapıştırın.
Eğlenmeye hazır mıyız? Bomba!
Ay
Spike A'da düştü.
Dolduruyorum.
Hadi kazanmasınlar hadi.
Yes! Spike bende.
Bir düşman kaldı.
Sparkçı hadi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Böyle ölürsün.
Yüksekten silah var.
Kazanan alır.
Dans etmek istiyorlarsa ilk adım benden.
O zaman dans.
<laughs> Silah var.
Çili bom bom bom.
Dolduruyorum.
Ateş etme be.
Dolduruyorum. Çanta yolda. Bomba. Bomba dostum yolda.
Koş koş B'ye koş. Gel gel B'ye gel. Bu el bizim mi?
A'da düşman görüldü.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Oyun bizde.
A'da düşman görüldü. Bu sonuncusuydu.
Aynen.
Saldıranlar kazandı.
Aynen, elinize sağlık. Teşekkür ederim. Size kulu kulu. Evet arkadaşlar, güzel bir oyun oldu. Bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı, abone olmayı lütfen unutmayın. Şamatalı bir oyun oldu, güzel oldu. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.